Merhabalar arkadaşlar.
Bugün siz Bugün sizlerle birlikte ev yapıyoruz. Yani ev yapmıyoruz da ben yapmıştım daha önceden. Arkadaşlar burada küçük bir kulübe var. Bu kulübe kulübe mi desek ne, ne desek bilmiyorum ama ev diyelim. Böyle küçücük olabilir ama biz bunu büyüteceğiz. Burada tarlamız var. Burada bitki falan yetiştireceğiz. Karpuz falan yetiştireceğiz. Var burada arkadaşlar, burada da Trikafadarların evi yazıyor. Yani bizim evimiz. İzinsiz girilmez. Amatör YouTube kardeşlere ve bize abone olun lütfen. Şöyle geçelim. Arkadaşlar bize bir çapa lazım. O yüzden taş çapa yapmam lazım. Sonra sizlerle birlikte madene gideceğiz. Bir saniye. Bir saniye arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar bu ağaçları da sizinle beraber kıracağız. Hemen koşalım buradaki e, şeyleri kıralım. Ağaçları. Burada ham ham bak ham mıydı? Evet. Ham bakır var. Bakayım doğru mu? Evet. Ham bakır. Şöyle alıyoruz. Bize kömür de lazım. Çakıl taşı. Çakıl taşı. Burada ufak bir su madeni mi bir şey var. Kömür var. Kömür alalım. Fırınımızda yakmak için iyi olur. Şöyle kıralım. Oo, oo, kömür de bitmiyor maşallah var. Şöyle kıralım. Şu kömürleri böyle kır kır kır. Da maşallah var, bitmiyor ya. Bitti herhalde. Evet bitti. Arkadaşlar bir yandan da bize taş da lazım. Arkadaşlar manzaraya bakın. Deniz manzarası. Şöyle. Bu da bize lazım olacak.
Allah lan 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 lan. Bilmiyordum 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 bilmiyordum. Neyse. Kurtulduk. Arkadaşlar part ikisini ben çekmeyeceğim yaratıcı modunda. Ben hep hayatta kalma oynayacağım. O yüzden takipte kalın. Yani her an belli olmaz. Sağım solum belli olmaz benim. Yarın yarın da belki atarım Brawl Stars videosu. Ee, Brawl Stars videosu atarım. Yarın. Minecraft yaratıcı modunun part ikisini atarım. Part iki mi olur? Evet. Part ikisini atarım. O yüzden takipte kalmayı unutmayın. Bildirim gelmesi için. Oo, burada çukur var, yemezler. Lan lan lan, o kadar şeyim bitti. Kazmam da kırılacak gibi görünüyor. Böyle böyle böyle. Şöyle şöyle. Bize taş da lazım. Kömür de lazım. Demir de lazım. Arkadaşlar Asmin hayatta kalma oynuyordu. Onun şansına demir çıktı. iki üç tane de altın çıktı. Sonra ben gittim. <laughs> Karakteri yukarı çıkartırken bir baktım pıt aşağı düştüm, öldüm. Olsun. Ben buraya bir işaret yapmam lazım. Yoksa evimi kaybedebilirim. Girelim şuraya. Birazcık yatalım. Maden yaptık. Maden değil de kömür falan kırdık. Yatalım. Uyandık. Şimdi bizim ne yapmamız lazım ilk önce? Bu ham bakırda ne yapılıyor? Bloğu var. Taş ekipmanlar. Hemen yapayım. Şöyle bunu al. Bana bir tane bundan, bir tane bundan ve bir tane de bundan. E hadi bir tane de kömür olsun. Blok da alalım. Şöyle bunu buraya koydum. Meşale yapayım birazcık. dört, sekiz, on iki, on altı tane kalsın.
Çok iyi oldu ya.
Asmin sen ne izliyorsun? Neyse. Bloklar burada. Kömürleri şuraya koyayım. Bu burada pişi dursun. Ee, burada yedekte dursun. Bu burada kalsın. Bu da burada kalsın. Şu da burada kalsın. Şu da burada <laughs> diyorum. Bunu buraya koy. Bu meşaleyi buraya koy. Bunlar buraya kalsın. Tamamdır. Bir saniye. Şöyle elimi alırsam. Evet arkadaşlar hazırım. Şimdi bunu ekebiliyor muyuz? Ona bir bakayım. Ah be, domates ekemiyoruz. Şey domates diyorum ya. Şöyle bozayım onu. Tamamdır. Anam yanlış yaptım. Kim uğraşacak şimdi böyle ya? Al yerine koy. İki saat öyle niye uğraşayım? Al yerine koyun. Al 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 al. Yerine koyun. Lan at çık, senin ne işin var lan burada? At. Kal sen burada kal. Arkadaşım olursun. Bana eşlik et, tamam mı? Geçelim şuraya. Ham bulduğumuz ham, ham bakır var, onu buraya koyduk. At çık. Şuraya gelecek şekilde şöyle. Şöyle. Tamam lan burası ya at. Asıl kapıyı aç ya, at git lan, git lan, git. Git. Oğlum seni ben öldüreceğim lan. Git lan. Git lan. Git lan. Öl lan. Öl lan. Öl lan. Öldürdük. Arkadaşlar bize su lazım. Su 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 su. Bak. Bir.
Bir kova, iki kova, üç kova, üç kova, üç kova, üç, altı, dokuz. Şimdi biraz maden yapalım. Hoş geldin baba. Üç tane demir içinde madene koşuyoruz. Maden lazım bana, maden, maden. Maden lazım bana. Havuzu izleme. Bana bir maden lazım. O madene girersem güzel olacak. Maden var burada. Işığımızı da yapmıştık. Bunun için yaptım zaten. Böyle kömür alacağız. Kalsın orada. Ama ben de...
Oğlum daha var mı?
Oh, evet. Allah, şurası derinmiş. Neyse kıralım bunları.
Aferin sana.
Bismillah. Bismillah.
Nereye?
Ben buraya nasıl düştüm?
Hı?
Tuzak kurmuşlar bana, tuzak.
Hadi gelecek gel.
Ben nasıl düştüğümü bilmiyorum. Şimdi çıkmam lazım iki saat.
Baba, annem nerede? Nereye?
Boş ver, almayalım bunları.
Baba, annem nereye gitti?
Üf. Neyse. Ben buraya nasıl çıkacağım? Arkadaşlar bu videodan da bu kadar olsun. Bir dahaki videoda buradan başlayacağız. Madene. Maden kır kıracağız. Arkadaşlar bu videodan da bu kadar olsun. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Bay bay. Bir saniye. Bay bay. Dur kendimi buraya saklayayım. Kapatacağım videoyu. Görüşürüz.